Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün 15 Ekim 2020 günlerden Perşembe, saatlerimiz 22.59'u gösteriyor. Yarın 16 Ekim 2020 günlerden Cuma sevgili yarışseverler. Hepinize hayırlı cumalar dilerim. Hepinizin cuması mübarek olsun. Bol bereketli, bol kazançlı, şansımızın da bol olduğu çok güzel bir cuma günü olsun. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim sevgili yarışseverler. 16 Ekim 2020 Cuma günü gündüz programı Bursa'da koşulacak 9 koşuluk programla start alıyordu. Burada sırasıyla Bursa 1. ve Bursa 2. altılı ganyan analizlerimiz oldu. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak 10 koşuluk programla tamamlanacak. Burada da sırasıyla İstanbul 1. ve İstanbul 2. altılı ganyan analizimiz olacak. Ama öncelikle İstanbul 1. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan ricam olacak. Özellikle kanalımıza abone değilseniz ki %60'lık bir kesim abone olmadan izliyor. Bu arkadaşlarımdan rica ediyorum. Emeklerimizin karşılığında ücretsiz kanalımıza videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Kanalımızın yükselmesinde, kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Ayrıca at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz veya videolarımızı izletirseniz kanalımızın büyümesinde etkili olacaktır sevgili yarışseverler. Bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek bekliyorum. Videolarıma beğeni atmanızı ve yorum yazmanızı önemli rica ediyorum diyerek ben 16 Ekim 2020 akşam yarışları İstanbul 1. Altılı Ganyan analizlerimle karşınızdayım. İstanbul'da 10 koşuluk program var. 1. Altılı Ganyan programın 1. koşusuyla start alacak. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe sentetik piste koşulacak. Şartlı 5 yarış ile start alacak. Esasen burada safkanların hepsi birbirine çok yakın gibi görünüyor. Ama ben bir safkanı özellikle çok beğendim. Son yarışın tekrarlaması durumunda o yarış çimdi ama adeta önden çekerli bir araba gibi gerçekten çok beğenimi kazandı. Hızlı tayın tayı bir numaralı Aşkartay. Arkadaşlar son yarışını izlerseniz bu safkanın 6. geldiği yarışından bahsediyorum. O yarışta Tolga Yıldız idaresinde piste çıkmıştı. Gerçekten kaliteli bir safkan olduğunu gösterdi. Sonlarda özellikle sanki rakipleri duruyor, o yeni yarışa başlıyormuş gibi bir izlenim verdi bana. Bugün bir numara Aşkartay Benim birinci şanslı safkanım olacak. Esasen tek olarak da tercih edilebilecek bir safkan olduğunu düşünüyorum ama programda bir tekim var. Bir ayağı da iki safkanla değerlendireceğim. Burada yine aramak istiyorum. Özellikle 6 numaralı Onuk'tan. Arkadaşlar 6 numaralı Onuk'tan bir kere sentetik koşmuş ve o yarışını izledim. 1400'ü 1.34 üzerinde bitirmiş. Gerçekten etkili bir derece. Yani grubuna göre etkili bir derece. Daha bunlar 3 yaşlı Arap safkanları. 6 numaralı Onuk'tan aynı yarışını yaparsa bugün yine etkili olabilecek ikinci şans verdiğim isimdir. 1 numara Aşkartay'ın kötü koşması durumunda. Yine 4 numaralı Hür Uçan. Yine aksiyonlarını beğendiğim bir safkan. Bir Dayı Bey torunu, anne kanatlı Dayı Bey'e dayanıyor. Biliyorsunuz Blue Velvet Dayı Bey'in tayıydı. Burada 4 numaralı Hür Uçan da Gökhan Kocakaya idaresinde etkili olacak isimdir. Yine kalitesiyle 3 numaralı Orhun Kağan da bu grupta etkili olacak bir diğer isimdir. Arkadaşlar burayı 1-6-4-3 şeklinde değerlendirebiliriz ama benim altılım bugün 117 lira 60 kuruş yapıyor. İlk ayağı hepsi yaparsam o şekilde yapıyor. Yine ufak altılı ganyan analizimi program sonunda dinleyebilirsiniz. Ben buraya 2 numara hedefi gör ve 5 numara Javelin'de sürpriz aramak isteyen arkadaşlarıma, yatmak istemeyen arkadaşlarıma önereceğim isimdir. İsteyen arkadaşlarım 1 numaralı Aşkarta'yı banko olarak yazabilir. İsteyen arkadaşlarım 1-6-4-3 şeklinde geçebilir. Yine hepsi şeklinde de tercih edebilirsiniz bu ayağı. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı, aynı zamanda satış yarışı. Burada da en çok beğenimi kazanan bir safkan oldu. 4 numaralı Eşrefoğlu Bey'i. Gerçekten eşkalli, gerçekten kaliteli safkan izlenimi veriyor. Ayabakan'ın temsilcisi bu safkan, anne kanatlı demir çiçek, yani demir kıra dayanan bir kanattı var. Güzel pedigrisi var. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak 4 numara Eşrefoğlu Bey'i bu yarışta öncelikli şanslı ismimdir. Yine beğenim kazanan bir safkan oldu. Sayın Mustafa Kaya'ya ait Demir Soy'un temsilcisi 2 numaralı Batuş. Eşkallerini çok beğendim, eşkalini çok beğendim, nefesini çok beğendim. 2 numara Batuş da bugün Mehmet Kaya idaresinde 4 numaralı Eşrefoğlu Bey'i isimli safkana ilk rakip olacak isimdir. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda yine 7 numaralı Ateşin Gözü.
Gerek işlerinde gerek yarışlarında, çim yarışlarında beğenimi kazanan isim oldu. Kılavuzun tayı, Kobra'nın torunu 7 numaralı Ateşin Gözü de bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilebilir. Yine 6 numaralı Anıl Prenses ve 5 numaralı Afet Hanım sırasıyla değerlendirilmesi gereken safkanlardır diyorum. Ve altılı ganyanın 3. ayağına banko bir isimle gireceğim arkadaşlar. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 2200 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 16 yarışı. Burada özellikle mesafe istediğini her fırsatta düşündüğüm bir safkan var ki bugün mesafe de uzadı. Sonlarda etkili gelen Sayın Süleyman Ati'ye ait Astrakan'ın tayı, özellikle anne kanatlı Champs to Champs'ın torunu olan 2 numaralı Ağrı Kasırgası bugün Mehmet Kaya safkanı çok iyi tanıyor. Bugün 61,5 kilo sikleti olmasına rağmen hemen hemen kaliteli rakipler, rakip göreceğimiz isimlerle arasında çok büyük bir kilo farkı olmadığını görüyorum. Ben bugün 2 numaralı Ağrı Kasırgası'nı Mehmet Kaya idaresinde bu rakiplerinin geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağına geçiyorum. 1. altılılarda 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 3 yarışı. Burada yine hayran kaldığım bir isim var arkadaşlar. Son yarışında adeta çimleri parçalayarak gelmiş sonlarda. Bugün sentetik pistte bakalım nasıl koşacak, koşacağım derse gerçekten bu grubu tozunu attırır arkadaşlar. Burada 3 numaralı Win the Race arkadaşlar, bu safkanın yarışını mutlaka izleyin. Sizlerin de görüşünü merak ediyorum. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak. 3 numaralı Win the Race son yarışında da Gökhan Kocakaya arkadaşımız idaresinde koşmuştu çim pistte. Bugün bu yarışı kazanmaya yine yakın isimdir diyorum. Birinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine beğenim kazanan bir safkan oldu. 3 numaralı Win the Race'in kötü koşması durumunda 1 numaralı Opera isimli safkan. Yine eşkal son aksiyonlarını çok beğendiğim bir isim. 1500 mesafe sentetik pistte 1.32.50 gibi bir dereceyle bitirirken benim beğendiği bir beğenimi kazandı sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın 5. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1600 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 6 yarışı Bakırköy Belediye Başkanlığı koşusu. Burada öncelikli ismim yine kendine gelen Kalitesini, gerçek kalitesini ortaya çıkaran bir isim 5 numaralı Yetim Ahmet. Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkacak 5 numaralı Yetim Ahmet normal şartlarda bu gruptan çok çok üstün bir safkan. Safkan ara sıra rokluk yapıyor. Bazen startta kalıyor bir iki boy ama sonlardan inanılmaz şekilde geliyor. Gerek bu grupta gerek daha üst gruplarda şaşırtıcı yarışlar yapıyordu. Ama görüyoruz ki bu safkanın son yarışlarında bir toparlama yolunda olduğunu gördük. Evet, belki evet yine eski antrenörü gelmiş. Yine Tayland'da da bu antrenörü varmış. Belki antrenörünü de özlemiştir. 5 numara Yetim Ahmet'i bugün Ayhan Kurşun idaresinde birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 1 numaralı Karaçelik ardı ardına güzel yarışlar koştu. Kalitesine inandığım bir isim. Bugün tek dezavantajı 63 kilo koşacak olması. Ama ben Mehmet Kaya idaresinde 1 numara Karaçelik'in de bu grupta etkili olmasını, söz sahibi olmasını bekliyorum. Ağır kilosuna rağmen ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 8 numaralı Hilal Heda, Kayızbert'in temsilcisi. Yine ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan. Bugün Saadettin Boyraz idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilebilir. Bütçe durumumuza göre değerlendirirsiniz. Yine 6 numaralı Bodrum Kalesi bugün mesafenin biraz daha uzamasıyla Gökhan Kocakaya idaresinde ben 6 numaralı Bodrum Kalesi'nde bugün kuponlara yazılmasından yanayım arkadaşlar. Yine 9 numaralı Yetim Ali ve 4 numaralı Aldaramin'de bugün kuponlarda bulunması gereken isimdir. Sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın son ayağı 3 yaşlı Arapların 1300 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı, aynı zamanda satış yarışı. Bu ayak analizimden sonra ufak altılı ganyan analizimi vereceğim. Burada da öncelikli ismim 8 numara Kızılçam. Bu safkanın bir çim yarışını izledim. Tabelaya girememesine rağmen, 6. gelmesine rağmen yine binini 1.06.48 gibi bir derece ile 6. gelmiş ve o yarışta da Mabeyn, Ernaz, Makaron, Atik Çiçeği arkası bir saniye gibi bir geri gelmiş. Ben bugün bu safkanın çimde daha başarılı koşacağını düşünüyorum. 8 numara Kızılçam isimli safkanı birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 2 numaralı Baby Boy. Evet arkadaşlar, Baby Boy isimli safkan Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Vakkas'ın Tayı 2 numara Baby Boy da benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 5 numaralı Atik Çiçeği formda safkan bugün Fırat Arslan idaresinde 52 kilo sikletini avantaja çevirebilir. İlk 3 safkan içerisinde değerlendirilebilir. Yine 6 numaralı Hece Emine, 4 numaralı Yılkut ve 1 numaralı Ayezenk. 1 numaralı Ayezenk aynı zamanda 10 numaralı Master isimli safkanla da ikili olarak start alıyor. Bugün altılım 117 lira 60 kuruş tuttu arkadaşlar. 117 veya 120 lira civarı tuttu. Kabataslak bakarken hesapladım. Belki 125'te geçmez gibi duruyor. Ufak altılı ganyan analizim de şu şekilde olacak. 3 yaşlı Arapların 1300 mesafe sentetik pistte koşulacak altılı ganyan ilk ayağında ben 1 numaralı Aşkartay ve 6 numaralı Onuktan isimli safkanları değerlendireceğim. İki safkanla geçeceğim altılı ganyan ilk ayağını. İkinci ayakta yine 4 numaralı Eşrefoğlu Bey'i, 2 numaralı Batuş, yine 7 numaralı Ateşin Gözü, 6 numaralı Anıl Prenses ve 5 numaralı Afet Hanım isimli safkanları sırasıyla değerlendiriyorum. Altıgan 3. ayağında 2 numaralı Ağrı Kasırgası'nı sonlarda yapacağı etkili ataklarla bu grubu geçmesini bekliyorum ve banko olarak öneriyorum. Altıgan'ın 4. ayağında 2 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 3 yarışında 3 numaralı Win the Race isimli safkanı Gökhan Kocakaya idaresinde günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Yine ufak altılılarda. Ve Altıgan'ın 5. ayağı 5 numaralı Yetim Ahmet birinci şans safkanım. Yine 1 numaralı Karaçelik, 8 numaralı Hilal Eda, 6 numaralı Bodrum Kalesi, yine 9 numaralı Yetim Ali ve 4 numaralı Aldaramin isimli safkanlar. Hatta 3 numara Akkula, 2 numaralı Afacan da yazılıp burayı hepsi şeklinde değerlendirebiliriz. Ve Altıgan'ın son ayağında yine 8 numaralı Kızılçam, 2 numaralı Baby Boy, 5 numaralı Atik Çiçeği, yine 6 numaralı Hece Emine ve 4 numaralı Yılkut isimli safkanları sırasıyla değerlendiriyorum. Buradan da bir safkan çaldık arkadaşlar. Yine misli altılı ganyan analizini dinlemek isteyen arkadaşlarıma 1 numara Aşkartay banko olarak vereceğim. İkinci ayakta 4 numaralı Eşrefoğlu Bey'i bankomuz olacak. Yine 3. ayakta 2 numaralı Ağrı Kasırgası bankomuz. 4. ayakta 3 numaralı Win the Race yine bankom olacak. Altıganın 5. ayağında yine 5 numaralı Yetim Ahmet bankom olacak arkadaşlar ve altılı ganyanın son ayağında da 8 numaralı Kızıl Çam, 2 numaralı Baby Boy ve 5 numaralı Atik Çiçeği isimli safkanlar sırasıyla kuponlara yazılmalıdır. Toplam 21 kuruş tutuyor. 100 misli 21 lira yapar arkadaşlar. Benim tahminim bu şekilde olacak. Az sonra İstanbul 2. Altılı Ganyan analizlerimle karşınızda olacağım arkadaşlar. Umarım güzel bir cuma günü olur. Umarım şansımızın bol olduğu, şanslı kalemleri bulduğumuz çok güzel bir cuma günü olur. Tekrar bütün arkadaşlarıma hayırlı, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir cuma günü dilerim. Ve programı burada kapatıyorum. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Kanalımıza aboneyseniz at yarışı oynayan bir arkadaşınıza videolarımızı izletirseniz kanalımızın büyümesinde çok etkili olacaktır arkadaşlar. Bir kişiyle olur mu demeyin. Birer birer bu kanal bu seviyeye geldi. Şu anda kanalımız 19.900 kişi, sadece 100 kişi kaldı. Belki yarın, belki öbürsü gün 20.000 olacağız. Gerçekten çok güzel olacak arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma buradan selamlarımı iletiyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.